Selamlar dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Muhteşem bir online lobby videosuyla karşınızdayım. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Takip edenler, şu an Twitch'te beni canlı olarak izleyenler chat'e de yazıyorlar. Yanda gözüküyor zaten. Twitch linkim ve Discord linkim açıklamada mevcut. Oraya da tıklayarak gelebilirsiniz. Beni takip alabilirsiniz. Discord'dan da istediğiniz sorulara cevap veririm. Hani yedi yirmi dört oradayım diyebilirim. Oradan istediğiniz gibi bana yazabilir, sohbet edebiliriz. Ee, Brezilya yarışındayız. Online lobideyiz. İlk başta one shot sıralama turu atacağız. Tek turluk, ardından Brezilya'yı yüzde yirmi beş bir şekilde döneceğiz. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi yarışa geçelim. Sıralamayı da atıyorum bu arada. Yarış yağmurlu olduğu için sondan başlamaktan vazgeçtim. Bakalım kaçıncı olacağız? Brezilya'da. Şu an üçüncüyüz. Dördüncülüğe geriledik. Oo, birinci miyiz? Ben mi yanlış görüyorum? İkinci olduk. Buradaki hızlanmamızla birinci olur muyuz? Hadi be. Kıl payı poli kaçırıyoruz sanki. Pol kıl payı kaçmadı. Pol geliyor. Pol pozisyonu. En hızlı tur bir sıfır dokuz dört yüz elli üç ile. Ve Brezilya'da beş ışık sönüyor ve başlıyoruz. Uf, yandan Williams fena geldi ya. Uf, orada uçanlar oldu. Kötü kalktık aslında ama ve sanal güvenlik aracı. Sanal güvenlik aracı girdi. Öndeki D T aldı mı acaba ya? O nasıl bir kalkış ya? O D T almış, tamam. Ben iyi kalkmışım. Problem yok. D T yedi aynen öyle. O yaptığını gördünüz dostlar. Adam D T yedi. Ben de arkasında gidiyorum.
Understood. Stopping this lap. You've got to give that position back, mate. We're under safety car conditions.
Geç hadi geç.
Can't overtake.
Vallahi ayıp ya. Vallahi ayıp.
Check your M F D for a new
Adam D T yedi diye arkasında gitmemem lazımdı. Onu tahmin etmem lazımdı aslında ama şu ikiliyi geçeceğim gibi geliyor.
Green Flag.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uuu, sekizinciyiz. Tamam, problem yok.
Yellow flag.
Yarışa kötü başladık. Çünkü orada sanki geçiş cezası alacakmışım gibi hissettim. O ne ya? Tövbe estağfurullah, tövbe. <laughs> Bir anda önüme belirdiler ya. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Beşinciyiz ve önde de bir beş saniye cezası olan bir Mercedes pilotu var. Bence gayet iyi başladık ya. Her ne kadar güvenlik aracı akabinde kötü başlasak da bir tane uyarı aldık.
More, it's time to
Ona dikkat etmem lazım.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Şurayı da dönelim. Bir güvenlik aracı da neler oluyor?
Drop your speed, our delta's too low and we're gonna risk a penalty.
Bu kötü oldu.
Slow your pace immediately.
Weather report.
So we're expecting rain in about ten to fifteen minutes. Okay, dry signal pace
Tamam, hardlarla devam edeceğiz şu an sıra kaybetmemek için. Aslında softları taksaymışız çok daha iyi olacakmış. Ama olsun. Adamı niye geçmedim? Çünkü start düzlüğünden önce geçtiğim zaman hatırlıyorsanız bir tane yarışta o yüzden çok fazla sıra kaybetmiştim. Tam start finish düzlüğüne gelmeden, e, geçecektim neredeyse. O yüzden biraz yavaşlamak zorunda kaldım yani, ne yalan söyleyeyim. Güvenlik aracı çıkıyor.
Safety car Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember, there's no overtaking until the line.
Yedinciyiz, bakalım neler yapacağız. Brezilya'da altıncı turdayız ve iki safety car girdi. iki güvenlik aracı girdi. Ve tam bir tur hiçbir zaman atamadık anladığım kadarıyla. Biraz problemli bir yarış oluyor. Direkt başlattılar yarışı. Yok, başlatmadılar. Pite giren bir pilot var. altıncı yılı alacağız anladığım kadarıyla. Ve güzel başladık.
Okay, clear.
Uf, yandaki pilotu fena götürdüm ama o şu an bana geliyor olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Ona yerimi de verdim centilmence. Çünkü orada kötü bir başlangıç yaptım. Hoppa! Beni öldürmeye çalıştı. Son anda kıvrıldım. Son anda kıvrıldım. Tamam, o geçsin. Bir an onu McLaren zannettim ama McLaren arkadan geliyor. Ondan kaçmam lazım. Sen geç şöyle. McLaren'den acayip tırstım şu an. Yarışımı komple bitirmesini istemiyorum açıkçası McLaren'in. Tamam, orada bir hata yapmış olabiliriz. İlla intikam alacaksın diye bir şey yok. Bana da yapıyorlar o hatayı. McLaren'cim lütfen yoluna devam eder misin acaba? McLaren'i geçerken biraz problem yaşayabiliriz ya. O tekrar beni gelip geçmeseydi iyi olacaktı.
Okay, expect to see some rain about ten to fifteen minutes.
Ama nasıl beni öldürmeye çalıştı orada gördünüz herhalde.
Neyse devam ediyoruz. Şu McLaren'den uzağız. McLaren ön tarafa yetişiyor. Biz de onunla beraber yetişiyoruz. Zaten on saniye cezası var. McLaren öndekileri geçerse biz de onunla beraber geçeriz ve güzel olur. Sonuçta McLaren'e her türlü geçeceğiz. Şu an öndeki Williams galiba. Williams'a yetişiyoruz. McLaren'le beraber hatta. McLaren'de medium, bizde soft var. Hatta Williams'ta da oh, McLaren spin attı.
Okay, gap to the car ahead is one point five seconds.
Çok güzel. McLaren spin attı ve önde Alpine'le yalnız kaldık. Alpine'miş bu arada. Güzel, o McLaren artık bize daha yetişemez gibime geliyor. Ama Alpine'e de dikkat etmem lazım. McLaren'e kendi spin attırmış olabilir. Şimdi Alpine'i geçerken çok dikkatli olmam lazım. Start finish düzlüğünde geçsem süper olur aslında diye düşünüyorum. Ama bu virajda yakın çıkamayacağım galiba. Toprağa girdik orada. Arkadan McLaren'in yetişmesinden korkuyorum. Ama yok, yetişemez. on sekiz saniyesi var. McLaren yetişemez. Overtake'i de kullandık şu an. Adam aynen cinayet işlemek istedi ama refleksle kurtardık.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
D R S açıldı. Şöyle lastikleri gösterelim. Orada önde Alonso var. Ferrari pilotu Alonso. Ferrari döneminden kalmış bir Alonso'ysa geçebiliriz onu <laughs> diye düşünüyorum. Ama Renault'dan kalmaysa biraz sıkıntı yapabilir. Oo, keserek geçti orayı, bir ceza yemesi lazım. Ya da uyarı kesin almıştır diye düşünüyorum. Fernando Alonso. Güzel bir viraj dönümü gelmedi buradan maalesef. Ama burada güzel bir hızlanma oldu. Şu an bir buçuk saniye fark var. O ortayı kullanmadım. Arkada bir limiti, ikinci sektör berbat durumda.
Okay, we're approaching the pit window.
Aynen öyle. İkinci sektörde biraz biraz sıkıntılı.
You're gonna be on softs.
Orada beni bayağı farkı açıyor Alonso. Mesela burada gayet iyiyim Alonso'dan. Ama şimdi bu gireceğimiz sektör biraz problemli. Bakalım orayı da güzelce geliştirebilirsek belki daha güzel olabilir. Şu an devam ediyoruz. bir nokta bire kadar indirdik farkı.
Şu an ikinci sektörde gayet iyi yaptık sanki. Ama şurada biraz sıkıntı oldu. Bu arada önde üç pilot görüyorum. Şurayı tam gaz dönemiyorum. Biraz cesaretsizim açıkçası orada. Tamam, güzel. Önde üç pilot var. Biz bayağı yakınız. Yağmur da gelecek gibi durmuyor. Güneş bayağı açtı. İyi ki o setup'ı almışız.
Caution, caution.
Weather Report.
We think we might see some rain. E T A about fifteen minutes. Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Orada beşinciliğe yerleştik sanki. Sağ tarafta bir araç vardı. Evet, o McLaren yarışçı kalmış.
Coming into the start situation, looking to push for safety car right now.
Ama güvenlik aracı çıkarttıramadı. Orada D R S'yi aldık. Bu çok güzel haber. D R S ile tekrar D R S aralığına girdik. Şu an beşinciyiz. sıfır nokta yedi. Adeta yaklaşıyoruz gitgide Alonso'ya. Ama işte bu sektör biraz sıkıntılı benim. Uf, teker kaydı. Çok kötü kaydı be. Tüh. Çok kötü tekeri kaydırdık. Şimdi burada biraz zorlamak istedim. bir nokta dörde kadar çıktı ya. O teker kaymasında bir nokta dörde kadar çıkar mı bu fark ya? Biraz E R S kullanmak istiyorum. Overtake bitsin ama D R S aralığına girmem lazım. Bir kere gördük. Bir kere D R S yüzü gördük. Ama devamında göremedik ama şimdi gireceğim artık E R S sayesinde.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Uuu, son sektörü mor attık. Şimdi bayağı yaklaştım artık. Şimdi burada D R S alacağız. Güzel bir yerde D R S aldık aslında Alonso'dan. Ferrari ile Alonso yüz tane de cezası var. Burada bayağı açılıyor. Acaba kanadı mı kırık diye düşünmüyor değilim. Ferrari ile Alonso için. Artık tam vites kutusundayız. Ferrari pilotunun start finish düzlüğünde geçebilir miyim diye düşünmüyor değilim. Evet, bayağı yakınız ve burada D R S de alacağız. Overtake'i açtım geçebilmek için.
Sağ tarafa aldım ben. Sakın beni duvara yapıştırma. Yani olacak iş değil ya.
Okay, mate, that was a sensible manoeuvre. You've got to see that position.
üç saniyeyi niye verdi acaba çok merak ediyorum. Beni o duvara yakınlaştırarak da keşke oradan gitmeseydim ama anlayamadık. Yani oyunun bu yaptığı acımasızlık gerçekten çok kötü ya. Evet, adam biraz sıkıntılıymış, onu geçerken fark ettim. Şimdi tekrardan yetişirim ben sana. Yetişeceğim de zaten. yüzde yirmi E R S'm olsa bile yani ne yapıp ne yedi bu adama yetişeceğim arkadaşlar. Kafaya koydum. Ve start finish yüzüne tekrardan da geçeceğim onu. Ve hiçbir şey de yapamayacak. Göreceksiniz. İzleyin. İzleyin ve görün. Başka bir şey demiyorum. Dördüncülüğü alacağım o adamdan. üç tane de ceza yedirtti bana. Yani kesinlikle intikam almayacağım ama güzel bir şekilde geçeceğim. İntikamım olacak. bir nokta dörde tekrardan indirdik farkı. Bir sonraki tur Ferrari'yi bu düzlükte geçeceğim dostlar. Hiç problem değil. Dışarıdan alır gibi yapacağım. E R S'de biriksin biraz. Evet, sağ taraftan çok zorladım. Adam kapatmışı değil. Beni bildiğini dışarı itti ya. İlk tarafta sağ tarafı kapadı ona bakarsan. Pardon, sol tarafı içeriği kapadı. Sonradan benim sağdan geldiğimi görünce orayı kapadı. Ama şimdi onu yapamayacak. Şimdi onu yapamayacak. Burada D R S alamadık ama hiç problem değil. Tekrardan geliyorum Ferrari. O dördüncülüğü senden alacağım. Araç hafiften kaymaya başladı. Hardlarda kalsak daha mı iyiydi acaba? Evet, güzelce risk alarak yetiştik burada. Şimdi D R S alacağız. Baya yaklaşacağız ama muhtemelen bu turda da geçmeyeceğim. Bu turda gayet yakınlaşacağım. Aradaki şeylerde geçebiliriz. E, virajlarda eğer bir hata yaparsa vın diye yanından geçer, hiç o anlamadan işini bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Geçmeme izin verdi. Çok ilginç.
Good job. Nice overtake.
Çok ilginç. Geçmeme izin verdi. Önde de bir sarı bayrak var galiba. Uuu. Bir Ferrari daha geçtik ve
Front is six point five Seconds.
Ferrari geçmeme izin verdi. Alonso şu an arkamda. Sen geç ben seni yetişeceğim dedi adeta. Çok ilginç. Alonso bizde kafa buluyor, eğlenir. Acaba o kadar hızlı yetişmemin sebebi onun yavaşlaması mıydı diye düşünmüyor değilim. Çünkü arkadan şu an dehşet bir şekilde geliyor kendisi. Ama start finish düzlüğündeki hızlanmamla bir saniyenin üstüne farkı çıkarım gibi geliyor.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of it.
Evet, şu an bir saniyenin üstünde fark. Hatta altı saniyede cezası oldu. Son artık üç tura giriyoruz dostlar.
Okay, we've got four laps of fuel remaining.
Evet, burayı da güzel döndük ve iki saniyenin üstüne çıkardık.
We recently finished the car behind by a few seconds on the lap.
İntikamımızı bu şekilde aldık Alonso'dan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle intikamınızı vurarak çarparak almayın. Geçerek alın. O intikam bu şekilde daha zevkli. Mesela ben orada Alonso'yu yarış dışı bırakmaya çalışabilirdim. Bana o, e, ittirmeyi yaptığı için. Ama öyle yapmadım. Ve yarı pist üzerinde onu geçmeye çalıştım ve geçtim. Orada kendisi yol verdi ama kendisi vermese bile ben onu geçecektim zaten. Hiç problem değil. Baya yaklaşmıştım. Bir sonraki start finish düzlüğünde geçecektim onu.
Watch the conditions. We think there's rain coming pretty soon. Be careful.
Ama şu an tabii dikkatli olup yine aracı finish'e kadar götürmek istiyorum. üç saniye arkamda şu an zaten kendisi ama üç saniyede cezası var zaten. Ama orada bana niye yol verdi gerçekten bilmiyorum. Sen geç ben seni yetişirim dedi ama yetişemedi de. İlginç gerçekten. Bana biri çarparsa intikamı cinayet ile alırım demiş. İşte ben cinayet ile almayı sevenlerden değilim.
Okay, gap ahead is five point four seconds.
Kim öyle seviyor? üçe düşmek lazım burada. üçe düşmedik. Şu üç tane cezam olmasaydı şu ön tarafları zorlardım. Mercedes belki podyumu zorlayabilirdik ama maalesef üç tane ceza biraz işleri karıştırdı. Adam beni duvara ittirdi ya resmen. Mesela tekrardan e, yarış bitince kayıtlara bakarsanız göreceksiniz. Adam orada beni ittiriyor. Ben oradan girdim sonuçta. Ama beni duvara doğru ittirdi. Hatta bir ara duvara çarptıracak beni diye korkmadım değil. Bu arada bir warning daha aldık. Bir uyarı daha alırsam bir yüz saniye daha ceza almış olacağım galiba. Ya da yüz saniye alırken o şeyi de halletmiş olabiliriz. Lastikler artık iyice kayıyor. Ama dayanıyor şu an lastiklerimiz. Bu arada Alonso gelmiş iki nokta altıya kadar düşürmüş farkı.
Oradaki yaptığımız hatayla düşürdü ama şimdi tekrardan biz açarız gibime geliyor. Son turda bir yaklaşma olmasın Alonso'dan.
Battery charge is down. Let's use that overtake button.
Problem olabilir. Şurada şöyle E R S'yi de açalım. Gerçekten o kaza olsa adam ölmüştü demiş. Aynen ölmüş olabilirdi, bilmiyorum.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Ve son turdayız. Yağmur damlaları sanki son turda düşmeye başladı gibi. E R S'yi de açalım sonuna kadar. üç nokta iki saniye tekrardan çıkardık Ferrari ile aradaki farkı. Bu arada ilk sektörü mor attık. Uçarak geliyoruz. Bakalım en hızlı tur alabilecek miyiz diye düşünmüyor değilim.
Okay, just two laps of fuel remaining now.
Bakalım ikiyi de mor alırsak muhteşem olacak ama ikide kötüyüm biraz ikinci sektörde. Evet, son düzlüğe doğru giriyoruz. yüzde otuz E R S'miz var. İkinci sektör yeşil geldi. E R S'yi açalım bakalım en hızlı tur gelecek mi? Fastest lap gelecek mi görelim. Güzel döndük burayı. Bakalım Fastest lap geliyor mu? Geliyor mu? Ve son turda Fastest lap'ı da alarak dördüncü bitiriyoruz. En hızlı turu aldık. Softlarla yüzde elliye dayamış, hatta yüzde altmışlara doğru giden soft lastiklerimiz de Alonso'nun önünde, Ferrari pilotu Alonso'nun önünde, Aston Martin aracımızda, Ferrari tişörtümüzle dördüncü olmayı başarıyoruz Fastest lap'ı da alarak. Gerçekten güzel bir yarıştı. Elimize kolumuza sağlık diyorum. O zaman YouTube'u kapatalım burada. Twitch'te biz devam ediyoruz tabii ki de diğer yarışlara. Aston Martin aracıyla Ferrari tişörtümüzde güzel bir yarış geçirdik. Birinci başladık. Pole'den başladık. Ama sonra, e, bize yapılan brake testlerle sonlara düştük. Ardından tekrardan yükselmesini bildik. Dördüncü olmayı başardık. Güzel bir yarış olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.